Yok. Bizimle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Bize böyle bir...
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana?
Bir dakika abi, ben bunu şöyle bir test edeyim de. Bir dakika abi, ben şunu bir şöyle test edeyim de. Aha. Ana kimse izlememiş bunu. Ee, şöyle bakalım. Ana kimse izlememiş. Ee,
Bir tek ilk sen misin?
evet.
Kaç derece baksana.
Ha bunu izlemiş.
Neydi? Chris.
Alacaklıyım yıllar.
Ee, şey kaç dereceymiş bir baksana.
Evet, benim köşk içinde yalan oldu. Gerçekten.
Evet. Kemal izlemiş mi? Kemal izlemediyse bunda bir bokluk vardır bak.
Yani.
Arayayım mı Kemal'i?
Ben bakıyorum.
İçimdeki o derdi olamıyorum ya. Hayallerime mani. Seni bir gün görsem güneş utanıp verdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Oğlum bunu kim yapıyor ya? Bu montajı kim yapıyor abi? Bu nasıl bir edit ya?
Çok iyi ya.
Bu nasıl bir edit oğlum?
Çok iyi.
Yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni de al yanına. Oh, oh. Beni de al yanına.
Oğlum nasıl yapabiliyorlar bu kadar?
Oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Oh, oh. Beni de al yanına. Oh, oh. Geçecek yok çektiğim dertlerin, düzenim kalmadı, razıyım her şeye.
Oha!
Ya beni al ya da öldür. Beni döv, beni vur, beni soy, benim ol, deli oldum baksana. Rüyayla yaşamın arasında sıkışıp kaldım, inandım ah yalanlarına. Bir yerdeyim yollar, sonunda yollar, hiç uğraşma bir daha olmaz bu saatten sonra.
Tabutu da yap. Tabutu da yap.
Çok
Oğlum burası çok güzel olmuş ya. Baksana oğlum.
Çok güzel.
Oha! Meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden. Gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Çok ihtimali.
Ne olur bu benim halim. Dayanmak çok zor buna.
Çok güzel olmuş ya.
Oh, oh. Beni de al yanına. Oh, oh. Gidelim bu dünyadan. Oh, oh.
Abi şey değil mi? Bu adam çok yetenekli ya. Gerçekten bu adam aşırı yetenekli adam ya.
Sen çok sevdim yalan olduğu dinlemiş miydin?
Yok.
Bak şurada.
Ha.
Dinle.
Ha, getir.
Ne olacak?
Kafi.
Okey.
Kafi kafi.
<laughs>
Kafi kafi. Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten çok güzel olmuş ya. Bunu izlemek yasal olarak suç mu acaba?
Yayınlamak suç değilse.
Yayınlam yayınlayanlara bir şey olmuyorsa bize de değmezler değil mi?
Olmadığını biliyor muyuz?
Altı abuşum daha gelmiş. Kaç oldu?
Hoş gelmiş.
kırk üç. Bakalım yaralayabileceğiz mi? iki yüz elli abuşa gelebileceğiz mi chat? Size güveniyorum. Size güveniyorum bak. Ee, şimdi yarın biliyorsunuz Almanya ile maçımız var arkadaşlar. Alama e, size göstermeyeceğim. Ha. Almanya ile maçımız var. Gavurları göstermemişler. Barış, ben, diğer Barış, Kozmik, Vural, Erdem, Bulat, Envin, Yeiso, Arıza, Çatoben, Caner, ay, Çatoben, Vezir Dem... Ve...
<laughs>
Hı, herif ağzıma yapıştı, çıkartamıyorum. Yeiso, Arıza, Çatoben, Vezir Bey, Phoenix, Vuzi. Caner Bey turnuvadan çekildi.
Ağladım.
Vatan hainliği.
Ağladım.
Bundan sonra Caner Bey vatan haini arkadaşlar.
Hayır tamam bir dakika. Hassas konu, bence gerçeği söyleyelim.
Vatan haini.
Hayır, gerçeği söyleyelim.
Yani Türkiye'mizi temsil etme fırsatı varken elinde herif istemedi.
<laughs> Ya hayır. Hayır hassas. Hayır. Hayır hayır.
İstemedi abi.
Doğrusunu söyleyelim ben.
Türkiye'mizi temsil etme şansı vardı.
Hayır.
<laughs> Vezir Demir diyor ya. Vatan ahini. Yani gerçekten elinde böyle bir fırsat var.
Al bak. Buyurun.
Göt Caner ötesi abi bu.